Merhaba, hoş geldin. Çok eğleneceğiz. <laughs> Sizi keko ama Lumberjack İtalya kombinimle selamlıyorum. Bugün internetteki forumlara biraz gireceğiz. Ben çok aktif olmayan ama biraz da aktif olan bir normal sözlük kullanıcısıyım. Eskiden adı Kafa Sözlüktü galiba. Bugün oradan birkaç entry okuyacağız ve biraz güleceğiz. Çok mu keko duruyorum? Bence çok keko durmuyorum. Böyle dursam daha iyi sanki ama dik duramıyorum işte. Evet, iki bin yirmi beşteki normal sözlüğe girdiğim ilk entry'yi okuyoruz. Bunu artık gelenekselleştiriyorum ve normal sözlükte yıl içinde yazdığım entry'leri birlikte okuyacağız. İlk girdiğim entry dört Ocak'ta girmişim. Sana ne oldu başlığına girdiğim entry'yi okuyacağım. Son zamanlarda sık, sıklıkla dinlediğim Kalben şarkısıdır. Aynı zamanda dün gece aklımdan geçirdiğim sorudur. Hayatımızdan hiçbir sebep sunmadan giden insanları anlamlandırmaya çalışıyorum ve yıl iki bin yirmi beş. Onları anlamlandırma çabama eşlik eden bir sorudur. Sana ne oldu demek geliyor içimden, tırnak içinde. Karşılarına çıkıp seni artık tanıyamıyorum. Aramızda hiçbir şey olmadı ve sana değer verdiğim için sana ulaşmaya çalıştıkça aramalarımı reddedip hayatından çıkarttın beni, sana ne oldu? <laughs> E, bu da çok bariz. Birine atfedilmiş bir şey. Bir, bir like almış, eyvallah. Sonrasında girdiğim entry yine aynı gün girmişim ve saat farkı on dakika sonra girmişim. Paulo Coelho diye okunmuyor muhtemelen de onun, onun hakkında bir şeyler yazmışım. Ne yazmışız? Girilen ilk tanımı gördüğümde ah hippi de mi çok sevilen bir kitabıymış tepkisini verdiğim Brezilyalı roman yazarı. Şu an üniversite son sınıftayım ve birinci sınıftan beri her yıl bir Paulo Coelho kitabı okuma te- totemim var. İlk sınıfta Jaws'ta okumuştum. ikide bir dayı, üçüncü sınıfta ekran süremin düşmesinden midir bilemem. Bak o zaman da biliyorum ekran süremin düştüğünü. Ama o kadar kitap okumak isteyip de kafamı veremedim ki aldığım hippie kitabını okumak son sınıfa kaldı. Şimdi onu okuyorum. Son yetmiş seksen sayfa kaldı. Ardından araya bir Suzanna Tamaro yüreğinin götürdüğü yere git sıkıştırdıktan sonra totemimin son adımı olarak Portobello Cadısı'nı okuyacağım. Öyle bir şey yapmadım bu arada. Yüreğinin götürdüğü yere git kitabını aldım. Hatta şu an tam olarak ona bakıyorum kitaplığımda. Ama okumadım. Öncesinde lisede bir klasik haline gelen Simyacı'yı ve Veronica Ölmek İstiyor'u okumuştum. Hedefim tüm kitaplarını okumak. Portobello Cadısı'ndan sonra da Piedra Irmağı'nın kıyısına oturdum ağladığımı okumayı planlıyorum. Türkçe'ye çevrilen ikinci kitabıymış yazarın. Kısaca hepsini seviyorum. Çıtır çerez kitaplar olmalarının yanı sıra hikaye akışı monoton gidiyor gibi gözüküyor ama birden hiç anlamadığınız bir maceraya sürüklüyor sizi. Bir öyle en azından. Bu sebeple okurken benim üçüncü sınıftaki performansıma denk geldiyseniz yirmi otuz sayfa dişinizi sıktıktan sonra akışa dahil olabilirsiniz. Keyifli okumalar demişim. Evet, Paulo Co- Paulo'nun kitapları, Paulo Coelho diyorum ben ama Cello diye falan okunuyor muhtemelen ama ben Coelho diyeceğim. Paulo Coelho'nun kitapları gerçekten öyle bu arada. Ondan sonra ayın onuna geldik. on Ocak iki bin yirmi beşteyiz, evet. Psikoloğa gitmeden psikoloji düzelten şeyler başlığına girdiğim entry'ye bakın. Meditasyon yapmak ve kendinize çiçek almak. Kadın erkek fark etmez, başkasından beklemeyin, bayağı mutlu ediyor çiçek almak. Benim favorim lilyum demişim. Hoş. Yani meditasyon hayatımda kaç kere yapmışımdır? beş altıyı geçmez herhalde. Kendinize çiçek almak. Kendime hiç çiçek almadım.
<laughs> Bu yapmanız gereken ve hani yapınca kendinizi iyi hissedeceğiniz şeyler ve psikoloğa gitmenize gerek kalmayacağını düşündüğüm şeyler herhalde ama hiç yapmamış olmam da ayrı bir ironi. Seni sen yapan kötü huyun nedir sorusuna girdiğim entry'ye bakın şimdi. Beni ben yapan değil de son yıllarda kimseye güvenmememin bir getirisi olarak herkes ne kadar absürt olursa olsun çok hassas ve kırılgan konularda dahil olmak üzere her şeyi yapabilir kafasındayım. Evet, şu anda da öyle düşünüyorum. Bunu örneklendirerek bir arkadaşıma anlattığımda bence çok negatif düşünüyorsun bu konuda demişti. Allah bilir kim o. Belki öyleyimdir. Belki de yaşadığım arkadaş kazıklarının sonucunda herkesin her şeyi spesifik bir nedeni olmadan yapabileceğini görmüşüm ve bununla birlikte böyle olmuşumdur. Orası muallak demişim. Yani bu beni ben yapan kötü huy değil ki yani. Bilmiyorum. Hayır, bu hiç de beni ben yapan kötü huy değil. Yanlış bir entry girmişim bu arada buraya. Sadece kimseye güvenmiyorum. Evet, yani kimseye güvenmiyorum derken şöyle. Tabii ki güvendiğim insanlar var ama o güvendiğim insanların bile günün birinde bana gelip benim hayatımdan çıkabilme isteklerine anlam verebiliyorum yani, anladınız mı? Ya olabilir kafasındayım. Her, herkes o yüzden her şeyi yapabilir diyorum. Bir sonraki entry'miz Life Flows On Within You and Without You başlığına girilmiş bir entry. Çok sevdiğim Beatles grubunun Within You and Without You şarkısının sözleridir. Anlamı da hayat hem seninle birlikte akıyor hem de senden hiçbir alakası olmadan senin dışında akıyor. Biz genelde kendi perspektifimizle hayatı gördüğümüzden içimizde akanı görüyoruz. Ama bizden bağımsız bize hiç değmeden aktığını görmüyoruz. Farklı bir bakış açısı demişim. Güzel, hoş bir entry. Pinhani İnandığın Masallar başlığına favori Pinhani albümüdür. Özellikle albümün son şarkısı Gözler Anlatır'ın akustik versiyonunu YouTube üzerinden dinlemeniz tavsiye edilir. O versiyonu bayağı iyi demişim. Bu arada gerçekten iyi. Bir de az önce İnandığın Masallar plağı aldım. Bir de Barış Akarsu plağı. Barış Akarsu alacaktım zaten. Albümleri var bende hepsi ama asıl önemli olan Pinhani İnandığın Masallar plağını dokuz yüz yetmiş iki Türk Lirasına almış olduğum gerçeğidir. Şoktayım şu an. En son kara borsada yedi bin liraya satılan o plak dokuz yüz yetmiş iki T L'ye bulunabiliyor. İnanamıyorum. Güne bir şarkı bırak başlığına daha önce yazdıklarıma kıyasla daha hareketli oluyor ama bence güzel şarkı deyip Mert Demir'in Delisin şarkısını koymuşum ve kimse beğenmemiş. <laughs> Ya olur öyle. Bir yerde tek başına oturma özgüveni diye bir başlık var. Bakayım bunu ben mi açtım acaba? Evet, ben açmışım bu başlığı. Özgüven diye adlandırmak bu eylemi yapan benim gibi insanlara çok abartı gelecektir. Lakin yakın çevrem ve yakın çevrem olmayan ama merhaba merhaba seviyesinde kurduğum arkadaşlıklarda da genel olarak fark ettiğim bir endişedir. Niyeyse bu insanlar herhangi bir mekana tek başına gitmeye çekinerek genelde bir arkadaşıyla buluşarak gitmeyi tercih ederler. Tek başına oturmak ve kendinle vakit geçirmek onlara terstir ve bence altında derin bir özgüvensizlik yatar. Size, size tavsiyem salın. Evet, bence de salın. Çünkü bir yerde tek başına oturma özgüveni önemli bir özgüven. Normal sözlük yazarlarının garip rüyaları. <laughs> Benim rüyalarım çok garip, tamam mı? Şimdi bak ne yazmışım. Geçen aylarda gördüğüm bir rüyaydı ve birkaç sene evvel yaşanılan çeşitli olaylar bağlamında nefret ettiğim birini rüyamda dövmüştüm. <laughs> <laughs> Ellerime sağlık. Az bile yaptım. Çok geçti üstünden ama umarım ben değil de hayat döver seni Allah'ın belası. <laughs> Harika. Müthiş gerçekten. Street Fighter oynamışım rüyamda. Yazarların geçmişteki kendilerine söylemek istedikleri şey. Hmm. Ortaokul yıllarında bu kadar içine kapanık olmanı anlamıyorum. Seni pataklayasım geliyor. Kaygı bozukluğu yaşıyor olabilirsin ama hocanın sınıfta sorduğu periyodik tabloyu kimse bilmiyorken ilk yirmiyi ezbere biliyor olmana rağmen neden susarsın hiç anlamıyorum. En azından kendine geldin, bravo. Bu benim o kadar sinir olduğum bir şey ki. beş ya da altı, beşinci sınıftaydık ve ben periyodik sınıftan iki kişi okudu sadece. Bir, biri çok zorlayarak böyle işte sonlarına doğru kalsiyum kısmına gelince hani oralarda biraz durdu. Ama sonra devam etti çok şükür. Ben biliyordum. Ve yani böyle şu an say desen say. Ama o zamanlar çok içime kapanıktım ve bu ortaokul yıllarımda tabii ki benim için zor zamanlardı ama gerçekten o ya böyle geçmişe geri dön. Şu anki halimle o sınıfa dönsem pataklaya pataklaya döverim onu orada. Öldürürüm hatta. Yani söyledi mi yani? Ne olacak sanki? Yazarların çaldığı enstrüman başlığına bağlama, parantez içinde Tunceli ve Aleviyim. Altına ukulele, parantez içinde Aleviyim ama İstanbul'da doğdum. <laughs> Podcast önerileri. Kendi reklamımı yapıyorum ama uzun süredir kaydetmiyorum. Olsun. Amfetamin Podcast. Evet, bunu da çok uzun süredir kaydetmiyorum maalesef. Parlatıcı beyinli Nihal. <laughs> Bunu yazdığım zamanlar bakın yirmi sekiz Ağustos. O, o sıralar ben Aşk-ı Memnu izliyordum ve ben hayatımda hiç Aşk-ı Memnu'yu baştan sona izlemedim. yetmiş iki bölüm galiba. Herhalde Nihal'e çok sinirlenmişim. Bu başlığı ben açmamış olabilirim ya da ben açmış da olabilirim. Ben açmışım, evet. Bu başlık çok eğlenceli bir başlık. Yazmışım ki Nihal Ziyagil'i anlatmak için kullanılan sosyal medya lakabı, mahlası. Şu sıralar en baştan izliyorum diziyi. Nihal'e üzülüyorum ama bazen de sinir bozucu olabiliyor demişim. Biri de daha neleri hak ediyor o Nihal de neyse, her izlediğimde ayrı sinir krizi geçiriyorum aptallığına, bencilliğine, boyundan büyük egosuna. Ay of yazarken bile sinirlendim. Nihal'e söven kişiyle biraz e, mesajda da birbirimize böyle gaza getirerek şey yaparak konuşmuştuk. Güzeldi. Yine açılacak tavuk dönerci isim önerileri. Dönerse senindir. Peki. Ankara Rüzgarı. Nesrin Sipahi versiyonunu daha çok sevdiğim Türk sanat müziği eseridir. Sonbaharın gelmesiyle sosyal medyada sıkça gördüğümüz Ankara aşıklarını romantize etmek adına kullanılan bir şarkıdır aynı zamanda. Söyledim aşkımı ben Ankara Rüzgarı'na sözlerinin bende bıraktığı etki sebebiyle, dinleyin şimdi. Yakında Ankara'ya giderek rüzgarına fısıldayacağım sanırım bu gidişle. Alta geçmişim yalnızlık nokta. Evet, bu çok garip bir şey yani. Mesela o Ankara rüzgarıyla çekilen sosyal medyada gördüğümüz şey, kim çekiyor onları? Yani bence hepsi kurgu. Şu an dinlenen şarkıdan bir cümle. Benim küçük sevgilim sen bana neler... Benim küçük Sen bana neler yaptın? Normal sözlük yazarlarının ruh halleri başlığına ne eksik ne fazla tam kararında deyip bir tweet bırakmışım. twenty-two is actually just the weirdest age. I don't know what's going on, what I should be doing. Should I have a full-time job? Is it okay not to? Should I go back to school? People have kids, but then others are still at frat parties. I have ten dollars. I just am highly confused. Evet, tam olarak ben de böyle düşünüyorum. yirmi iki yaş krizi gibi bir şey. Bozuk para başlığına yazdığım entry okuyoruz şimdi. iki bin üç doğumlu biri olarak önceden değeri olan para diyebiliriz. Geçen onu konuşuyoruz kuzenimle. İlkokuldayken yani iki bin on yıllarına tekabül ediyor. iki liraya tost ve meyve suyu ya da tost ve ayran alabiliyordunuz. Şakasız iki T L'den bahsediyorum. Bu doğru bu arada. Ben ilkokula giderken tost ve meyve suyu veya tost ve ayran iki liraydı. İkisi birlikte iki liraydı. Ayrı ayrı değil. Ya da örneğin kağıt beş liranın zirve yıllarıydı. O da artık madeni paraya dönüştüğü için onu da bu kategoriye koyabiliriz. İki yarım ekmek, tavuk döner ve iki ayran almak istediğinizde beş lira veriyordunuz. Evet, biz her okuldan döndüğümüzde bazen annem bize tavuk döner ve karısı yarım, yarım ekmek bulmak da şu an çok zor. Tavuk döner ve ayran alırdı. Ve tavuk döner, ya bir tavuk döner ve bir ayran iki buçuk liraydı arkadaşlar. iki lira tavuk dönerdi, elli kuruş ayrandı. Bu hesapla düşünürseniz kantinde de tost bir buçuk, ayran elli kuruştu. Allah kahretsin. Okula harçlık olarak bozuk parayla giderdik. bir iki lirayla yani. Okula beş lira götürmek Allah katında bir zenginlikti. Eskiyi hatırlamak şu an korkunç. Bir iki sene öncesini hatırlamak bile şu ana kıyasla şok etkisi bırakıyorsa erken iki binler kalp krizi yaratır. Evet, doğru. Boyu bir seksen santim olan erkek, boyu bir seksen bir seksen iki olsa da söylerken otomatik seksene yuvarlayan bendir. Evet, benim boyum bir seksen bir ama bazı yerlerde bir seksen iki. Ama yani bir seksen iki olsanız bir seksen ikiyim dersin ama bir seksen bir olunca şey geliyor hani, çünkü tam ortada bir seksen bir seksen iki okey de bir seksen bir olunca neyse çok seksen falan dedim. Üstteki yazara bir şey söyle. Geçen İzmit'te arkadaşımla gezinirken bir mağazaya girdik. Birkaç kıyafet deniyoruz, fiyatlara bakıyoruz falan. O sırada bir kız da kendi kendine konuşarak reyonlar arasında geziniyordu. Bizim olduğumuz tarafa doğru gelerek bizim duyabileceğimiz bir sesle "Ma arkadaş here" <laughs> dedi. Gülmemek için kendimizi zor tutsak da komikti. Güldük, pişman değiliz ama hala düşünürüz. Acaba bize nispet yapmak için kurulan bir cümle miydi bu? Tamam, senin daha çok arkadaşın var, bir şey demedik, sakin ol. <laughs> Gerçekten böyle oldu biliyor musunuz? Hatta bulabilirsem buraya videosunu koyacağım. Şimdi biz bir tane mağazaya girdik, tamam mı? Mağazada da işte böyle bir şeyler deniyoruz, bakıyoruz. <laughs> Bir tane kız da böyle şey reyonların arasında dolanıyor. Sonra birden böyle yani kız böyle dibimize kadar geldi. Biz duyduk yani ve kulaklık falan yok kızda. Kız birdenbire şey dedi. My arkadaş here.
Kendi kendine. Kendi kendine. Yani kendi tek başına öyle geziyor reyonları ve şöyle diyor. My arkadaş here. Pardon? Yok değiliz biz.
<laughs> Ve biz ve biz Eylül'le böyle birbirimize bakıyoruz. Hani böyle gülmemeye çalışıyoruz. O kadar cringe bir andı ki. My arkadaş here.
My arkadaş here.
Eylül'le kıyafet deniyorduk ve sonra birdenbire bir tane kız tek başına bir de ve hani yanımızda başka kimse yok mağazada. Gelip böyle telefonla konuşuyor. Mesela böyle yaptı. A, ma a kadar şey ya yaptı. <laughs> Ve hani o, o şey anını bilirsiniz. Böyle çok komik bir şey olur ama böyle gülüp gülmemek arasında kalırsınız. Ve <laughs> arkadaşınız da sus gülme demiştir ve o sus gülme dediği için daha fazla gülmek istersiniz. Bilmiyorum ya. Benim iki bin yirmi beşte yazdıklarım bu kadarmış galiba. Çok da bir şey yazmamışım. Eski yıllarda daha çok şey yazmışım. Çünkü bu sadece dört beş sayfadan oluşuyordu. Ve on altı sayfa entry var. Belki daha fazla olacak. Bu kadardı. Ben çok eğlendim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye. <laughs>